Değerli hemşehrilerim, hayırlı akşamlar. Orucunuz mübarek olsun, tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Değerli hemşehrilerim, çok soğukta ben de tutmak istemiyorum ama böyle kalabalık bulunca da konuşmadan olmuyor. Evet, değerli hemşehrilerim, 5 yıldır bizi gördünüz. Bir Allah'ın kulunu ayırmadan seçildikten sonra rozetimizi çıkararak herkesi kucakladık. Belediye başkanı doğumundan ölümüne kadar kentte yaşayan herkesin beşeri ihtiyaçlarıyla ilgilenir. Dolayısıyla asli görevimiz hemşerilerimizin her türlü derdiyle ilgilenmek. Esnafın ayakta kalması, iş adamının işini geliştirmesi, öğrencinin daha iyi şartlarda okuması, derdi olanın derdi, sağlığı, her şey belediye başkanına aittir. Belediyecilik asla asfalt ve kaldırımdan ibaret değildir. Bunu fen işleri yapıyor zaten. Teknik insanlar gelirler, bunları hesaplarlar. Mesele açta açıkta kimse var mı? Kim benim yanımda kimse yok mu derse onun yanında yer almaktır. Pandemi oldu. 2 yılımız pandemiyle geçti. Son 6 ayımız, son neredeyse bir yılımızda depremle geçti. Dolayısıyla Elazığ'da deprem oldu, oradaydık. Karadeniz'de sel oldu, oradaydık. Antalya'da yangın oldu, oradaydık. En son 6 Şubat depreminde de her yere yetiştik. Pandemi döneminde herkes evinden çıkamazken acaba bu insanlar evinde ne yiyecek bizim derdimiz oldu. Ve bir güven sağladık. Ankara tek yürek oldu. Çankaya'da oturan Kahramankazan'daki birisine, Kahramankazan'da durumu iyi olan birisi Şentepe'deki hiç tanımadığı birisine destek oldu. Bu tür organizasyonları yaptık. Ama bizler seçilmeden ne söylüyorlardı? Gelir gelmez işçileri işten atacak. Sosyal yardımları kesecek. Hep bunlar iddia edildi değil mi? Bunun sebebi mevcut düzenlerinin, rant düzenlerinin devam etmesini sağlamaktan başka hiçbir şey değil. Dediler ki idare edemez. Küçücük bir belediyenin belediye başkanı kocaman Ankara bir belediyesi nasıl idare edecek? Bu kardeşiniz İngiltere'den Dünya Başkent Belediyeleri Belediye Başkanı ödülü aldı.
Ayrıca yaptığımız canlı yayınlanan açık ihaleler, hesap vermeler, mal beyanı açıklamalarımız nedeniyle yine şeffaflık ödülü aldık. Dolayısıyla yapamaz edemezi bırakın. Elde neler var? Burada Selim var. Nasıl yaptığını seçmeden bilemezsiniz. Bizim için de aynısını söyledilerdi. Gelirse belediye batar. Daha dün yayınlandı, daha önce de yayınlandı. Fitch denen Amerika'daki derecelendirme kuruluşuna göre Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kredi notu Türkiye'de birinci ve yükseldi. İkide bir belediye battı, belediye battı. Siz önce bir kendi hesaplarınızı açıklayın. Türkiye'de sadece biziz. 2019'da aldığımızdaki belediyenin mali durumu nedir? 2023 yılının sonunda nedir? 1 milyar 858 milyon dolar belediyenin borcunu azalttık. Bunun yanında daha seçildikten sonra metrolarla ilgili Sayın Mustafa Turan'ın yaptığı sözleşmeyi iptal edip 124 milyon ödememiz gerekirken Çayyolu metrosuna 5.75 milyar lira para kesildi. Bunlar sizin paranızdı. Ve 5 yılda bir tane fotoğrafımı hiçbir yerde görmediniz. Kazan'a hiç gelmediysem onlarca defa geldim. Bir minibüs, bir şoför, bir koruma. Başka hiç kimse yok. Konvoy yok. Çakar yok. Kimseyi ayırmadım ki kimden korkayım. Bayramlarda, pandemide geldim Kahramankazan'ın birçok köyünü gezdim. Problemlerini yerinde tespit ettim. Yani siz Kahramankazan'da hiç Büyükşehir Belediyesi Başkanı gördünüz mü benden önce? Seçimden seçime. Bir de Ramazan'da iftar verme haricinde hiçbir şekilde göremediniz. Biz sizlerin içindeyiz. Seçildim, elimi uzattım. Değerli belediye başkanları dedim. Ankara halkı beni seçti. İlçelerde sizi seçti. Bize düşen el ele verip beraber çalışıp bu fırsatı değerlendirmek, güzelce Ankara'mıza hizmet etmek. Bir tanesi elimi tutmadı. Bu Kahramankazan Belediye Başkanı daha benim odamı görmedi. Yuha gerek yok. Bakın bunlar bizim yapacağımız şey değil. Yuh yerine bir fazla çalışıp sandığa gömeceksiniz, cezasını öyle vereceksiniz.
Yani açsaydı telefonu, Kahramankazan'ın şu işi var, bize destek olun deseydi ne olurdu? Günahını almayın. Belediye başkanlarından bir iki üç tanesi geldi. Tamamının her dediğini yaptık. Geçenlerde Ayaş Belediye Başkanımız Allah rahmet eylesin vefat etti. Onun oğlunun ben avukatlığını yapmıştım zamanında. Cenazesinden sonra eski dönemlerde aynı dönemde ilçe başkanlığı yaptığımız birisini gördüm. Şimdi muhtar olmuş. Bilgim yoktu. O anlattı. Rahmetli dedi, birkaç defa söyledim. Mansur abi bizim abimiz. Abi şu Ayaş için ne gerekiyorsa isteyelim. O da demiş ki benim oğlumun avukatıyı da iyi tanırım ama onunla görüşmemiz yasak demiş. Yani bizimle görüşmeleri yasaklanmış. Aynı şekilde kendi ilçemin belediye başkanı bir belediye meclisi üyesiyle haber gönderiyor önce, kesimhane yap verin bize büyükşehir olarak diye. Biz de ihalesini hazırladık. 5 milyon lira Seyfettin Başkanım burada, bakın eski belediye başkanı, o yaptı. Hazırladı ihaleyi, birdenbire fırça atmışlar, demişler ki niye ondan istiyorsun, kendin yap. Nasıl yaptı biliyor musunuz? Parası da yok. Belediye meclisinden karar aldı, kredi çekti. Bizim 5 milyona yapacağımıza 7,5 milyona yaptı. Bunun adı siyaset midir Allah aşkına? Bir tarafta kimseyi ayırmayan, herkese hizmet etmek isteyen bir belediye başkanı ama diğer tarafta partisini ilçesinden çok seven belediye başkanları. Diyemediler kendine belediye başkanıyla, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıyla konuşmayı, görüşmeyi yasaklayanlara bundan bizim ilçemiz zarar görür diyemediler. Bakın buraya geldim, hemen benden birkaç kişi iş istedi. Nereye gidersem gideyim, eminim ki şurada bir saat daha kalsam 200 tane iş isteyen çıkar, değil mi? İşsizlik var. Evet, Ciner Soda Kahramankazan'da yatırım yapmak için ve en az 300-400 kişinin çalışacağı büyük bir yatırım yapmak için plan değişikliği sundu büyükşehire. Siyaset yaptılar, reddettiler. Ben de buna itiraz ettim. Dedim ki Kahramankazan'da bunlar yatırımını büyütüyor, vergi verecekler, büyükşehire de para gelecek, hizmet edeceğiz. Kaldı ki Kahramankazan'da nereden baksan 300-400 kişi çalışacak. Bunun mantığı var mı? Yukarıdan emir öyle gelmiş. Ama Allah nasip ederse Selim Başkan'ı seçeceksiniz. İlk yapacağımız şey, yeniden talep ederlerse o imar planını İmar planı değiştirip Kahramankazan'ın daha gelişmesi için elimizden geleni yapacağız. Bir yandan istihdam sağlanacak, bir yandan da onların elde ettiği kardan ödedikleri vergi Ankara Büyükşehir'e gelecek. Belediyecilik budur. Yine yardımları kesecek dediler. Ankara'da 200 bin kişinin evinde üşümesine, tir tir titremesine izin vermeyen bir belediye başkanı var. Ankara'da maddi durumu iyi olmayan, çocuklarını besleyemeyen ailelere 28 aydır düzenli şekilde et ödemesi yapan, onların aç kalmasına izin vermeyen bir belediye başkanı var. Kırtasiye destekleri dahil başkent kart çıkarttık. Başkent kart buranın dahi köylerindeki bakkallarda dahi geçerli. Rakibim ne diyor? Ben diyor başkent kart çıkaracağım size, içine para yükleyeceğim diye. Gözün aydın, 3 yıldır yapıyoruz. Kantinlerde çocukların bir kısmı durumu iyi olmayanlar teneffüste gidip simit alamıyor, poğaça alamıyor. Onlara kantin desteğinde bulunuyoruz 2 yıldır. Rakibim diyor ki kantinde destek olacağım ben onlara. Ve bana diyor ki ondan sonra projesi yok. İşte belediyecilik budur. Kopyalamak zorunda kalacaksınız. Benim yaptıklarımı ancak vaat ederek ortaya çıkabiliyorsunuz. Ama siz belediye başkanısınız. Ben Keçiören'de 50 bin kişiye düzenli destek oluyorum. 5 bin tane emekliye düzenli destek oluyorum. Emeklilerin durumu 8 aydır kötü. 8 aydır kendi belediyenden 5 tane emekliye niye arka çıkmadın? Şimdi de emeklilere, tüm emeklilere diyor 5'er bin lira vereceğiz. Ankara'da 1 milyon 100 bin emekli var. 5'er bin lira verdiğin zaman ayda 6 katrilyon eder. Nerede bu para? Savurdukça savuruyorlar. Çünkü artık yapacakları bir şey kalmadı. Hiçbir yerde böyle miting falan yapamıyorlar. Toplanamıyorlar. Vatandaş rağbet göstermiyor artık. Yalanlarından bıktılar. En son 8 ay önce dediler ki emeklilere 7500 lira maaş. Sonra çıkarttılar 10.000 liraya. Bu insanlar 70-80 yaşına gelmiş. Yıllarca 27-28 yıl düzenli bir maaş almak için prim ödemiş. Ve bu insanlara bu para reva görüldü. Ben şöyle diyebilirdim, bu benim görevim değil.
Böyle ne yapalım, hükümet az verdi diyebilirdim. Ama bu arada hükümet açlık sınırını 16 bin lira olarak belirledi. Yani 16 bin lira geliri olmayanlar düzenli beslenemez, ihtiyaçlarını gideremez durumdadır dedi. İşte orada Mansur Yavaş devreye çıktı. Hemen bir mesaj yayınladı. Bu durumda olan, başka geliri olmayan, hatta 10 bin lira alıp bir de kira ödeyenlerin hepsi belediyeye başvursun. Biz onları açıkta bırakmayacağız dedik. Onlar su parasını 1 lira ödüyorlar. Düzenli şekilde 7-8 aydır şu anda sayı 34 bin oldu. Düzenli şekilde devletin verdiği maaşın, hükümetin verdiği maaşın %20'sini, 25'ini o emeklerimize vermek suretiyle onların da insanca yaşamasını, onların da gidip bakkaldan, manavdan, kasaptan alışveriş yapmalarını, evlerinde sıcacık oturmalarını sağlıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Kendinizi onların yerine koyun. İkinci bir iş yapma şansınız yok. Bir başkasından ödünç para istemek, bir de ödeyemeyeceksin. Ödünç para istemek, yardım istemek 70-80 yaşından sonra ne kadar zor değil mi? İşte belediye orada olacak. Hemen duruma el koyduk ve Allah'ın izniyle başvuran, durum uyan herkese destek oluyoruz. Ve değerli hemşehrilerim, belediye meclisinde bu tavır aynen devam etti. 148'de 40 kişiydik. Maalesef Evren ilçesinin 3500 seçmeni var. 2 tane meclis üyesi geliyor. Biri belediye başkanı. Ayaş'ın Güdül'ün 8-10 bin seçmeni var. 3'er tane geliyor. Beypazarı'nın Nallıhan'dan 4'er tane geliyor. Ama Çankaya'dan sadece 10 tane geliyor. Evren'de 3000 kişiye 2 kişi gelirken Çankaya ve Keçiören'de 65 bin oy ancak bir tane geliyor. Dolayısıyla bizim belediye meclisine ihtiyacımız var. Ben kırsal kalkınmalar, çeşitli yaptığımız çalışmalar nedeniyle Ankara'nın gönlüne girdiğimi biliyorum. Televizyonlarda artık Ankara konuşulmuyor, farkında mısınız? Ankara'da kim kazanacak diye bir problem kalmadı. Ve Allah'ın izniyle rekor oyla kazanacağız. Ancak benim istediğim sizden şu. Benim istediğim şu. Bizi topal bırakmayın. Demokrasiye inanmıyorlar. Sizlerin verdiği oyları yok sayıyorlar. Bunlar topal ördek diye mecliste engellemeler yapıyorlar. Halbuki mazbatayı aldıktan sonra hepsi bitmiştir. Yan yana gelip çalışmak lazım. Ama belli ki aynı tutum devam edecek. Bu nedenle ben bana oy verecek herkesten, tüm hemşerilerimden Selim Başkanıma da oy istiyorum.
Evet, Selim Başkanıma da oy istiyorum. Ve anketlerde gördük. Gerçekten Kazan'da Selim Başkan ancak 1-2 puan önde. Ben istiyorum ki bu kadar böyle kendi ilçesine kötülük yapan, büyük halkın seçtiği belediye başkanını yok sayan, en ufak bir şeyde telefon açıp başkanım şurada bir problem var, şunu yap demek yerine hemen gidip orada video çekip vır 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 Büyükşehir Belediye Başkanı kötüleyen bir belediye başkanı. Bu nedir Allah aşkına? Devlet adamlarına yakışıyor mu? Yok yok. Bakın değerli hemşehrilerim, Ankara için, Ankara'nın hakkı için ben Sayın Cumhurbaşkanı'na çıktım. Her pazartesi gittim, havaalanında karşıladım. Bir yerim eksildi. Sizler için gittim. Bakanlarla görüştüm. Bakanlarla Ankara için bir takım taleplerde bulundum. Bir yerim mi eksildi? Görevim bunu gerektiriyor. Ama işte bunlarda devlet adamlığı sıfatı yok. Yok sayıyorlar seçilmiş belediye başkanı. Bu nedenle de değiştirilmesi gerekir. Ve son olarak şunu söyleyeceğim değerli hemşehrilerim. Benim son dönemim. Ben Beypazarı'nda da seçildiğim akşam bir daha belediye başkanlığı yapmayacağım demiştim. Yeter. İki dönem bir belediye başkanlığı yeter. Benim anlayışım bu. Onun için bu dönem inşallah Selim Başkan'ı seçiyoruz. Seçiyoruz. Ve inşallah el ele verme suretiyle önümüzdeki 5 yıl doya doya Ankara'ya hizmet edip tüm ilçelerde, Ankara'nın her yerinde iz bırakmak, eser bırakmak istiyoruz. Selim Başkanı ve kendimi size emanet ediyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ve 1 Nisan'da iyi haberle Ankara Büyükşehir'e gelmenizi bekliyorum. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Kahramankazanlı hemşerilerinin emaneti Selim Şırfanoğlu'yla birlikte gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye, coşkuya teşekkür ediyor. 31 Mart'ta.